Selamünaleyküm arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda videonun da başından da görmüş olduğunuz gibi kümesteki yeniliklerimizden bahsedeceğiz. Bir takım yeni kuş aldım ve alıştırdım. Alışmalarını bekledim sizlere video çekebilmek için. Onlar alıştı. Kümesin içini değiştirdik. Şimdi bir kümesimize gidelim bakalım. Şu an geldik, kümesimizi açtık. Bakın arkadaşlar, folluklarımıza ızgaralı folluk yaptık. İlk siftahı postaylı kelebek yumurtladı. Bunlar en altta yumurta yaptılar arkadaşlar. Bu fazla en alt folluğu seçtiler. Follukları da böyle. Şu büyüklüğü falan bu. Karabaş erkeğin de ayağını biz sarmıştık arkadaşlar. Ayağını çözdük şu anda, ayağı eskisinden de iyi. Çok şükür. Çıt çıt olan ayağı sıkıntılıydı. Bakın şu an ay takıldı. Koşabiliyor hatta. Ve sürprizimiz bunlarda kalmıyor. Bir takım kaplan arkadaşlar bakın. Arka tepe güzelinden bir takım kaplan. Bunlar da bunlar da yuva yapmaya başlamış. İkisi de alışkın arkadaşlar. Alışkın ama hiç tur bindirmediler. Yani güzeller arkadaşlar, orijinaller böyle bakın. Dönüşü mükemmel arkadaşlar. Erkenkini bizzat kendim izledim zaten. Geçen de kaldırdım. Mükemmel oynuyor. Dişiyi zaten salmayacağım bile arkadaşlar. Dişiyi zaten biliyorum. Tanıdığım bildiğim bir adamdan aldım. Hani alıştırdık zar zor da olsa. Dişi hatta adam dedi ki arkadaşlar bana, dişiyi hiç salma dedi. Direkt ben makasla dedi kuşları aldığın gibi. Hani bakın bu şekilde bir takım. Tepeleri kulaktan kulağa. Yalnız erkeği de bu. Yalnız erkekte gagasında şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar erkeğin. Bir tık eğrilik var. Bir tık alt gagası solda, üst gagası sağda. Neyse olsun, tepesi mepesi kulaktan kulağa. Hatta havamıza da bir kuş atalım arkadaşlar bakalım. Postayla Arap'ımızı bir atalım. Bir uçsunlar bakalım. Size diğer detaylardan da bahsedeyim onlar havadayken. Hemen bir uçun bakayım. Uçuyorlar arkadaşlar şu anda postayla Arap kelebek. Şuradalar. Bu arada arkadaşlar Arap artık manyak bir derecede oynuyor. Artık Arap'ı hep uçuruyoruz. Bugün tabii çok uçmaz. Uçuyor şu anda. Dur o gelene kadar arka tarafta uçuyor. Biz de bir dakika yem kovasını bir açayım. Yem kovasını açtık, şey çıkardık. Şu anda yükseldiler.
Onlar uçsunlar arkadaşlar, bir dakika şu an göremiyorum. Yükseltiyorlar kendilerini. Arap arkadaşlar mükemmel oynamaya başladı bu arada. Felaket oynuyor kuş. Şimdi diğer detaylardan da bahsedeyim. Karabaş erkeğimiz bu arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi buna bir dişi bulduk. İyi kötü idare eder. Hani şu an idarelik bir dişi bulduk. Posterli kelebeğimiz burada. Kablanlarımız burada kalacak. Ondan sonra burada tepesi bozuk bir tane arkada bir Arap kelebek vardı. Onu sattım arkadaşlar bu sabah. Saatlerinde beyaz bir tane vardı. Mavi kuyruklu, hani karga diyordum. Onu da bir tane arkadaşıma verdim. Bana zaten o arkadaşım o kuşu bana hediye etmişti. Benden o arkadaşıma hediye ettim. Bak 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 arkadaşlar, Arap'ın ne biçim oynuyor. Puldalar şu anda. Gözükecek mi kamerada? Ha, şuradalar. Biri burada. Ha, dur, Arap şu. Bakın. Arkadaşlar Arap mükemmel oynuyor gerçekten de hani. Arap'a da dişi bulduk ama Arap'ın dişisi daha ufak. Henüz hemen yavru yapamazlar. Yabaniler çatıda olduğu için arkadaşlar sıkıntı oldu. Yabanileri sevmiyorum pek. Bunlar üstünden bir yabanileri kovalayayım. Yabaniler gitti. Şimdi bir kuş göstereceğim arkadaşlar onlara. Çünkü bak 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 arkadaşlar ne biçim oynuyor şerefsiz ya. Yavrum benim be. Karşıya oynuyor arkadaşlar. Şaka bir yana kümesini açalım bir. Bak şimdi. Yavrum benim be. Aşağı doğru nasıl çekiyor kendini. Bak bak. Bak bak nasıl geliyor. Aslanım benim be. Aslan parçası bu ya. Bakın şimdi. Dön lan oradan. Gel. Yavrum benim be. Nasıl çekiyor aşağı aşağı. Kablanlar daha tam alışkın olmadığı için fırlamadılar. Bakın şimdi. Bak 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 bak. Mermi gibi uçuyor şerefsiz ya. Karşı oyun olduğu için arkadaşlar bakın uçumu bu. Aşağı oyunlu kelebekler böyle aşağıya doğru döne döne. Aşağı oyunlar arkadaşlar bir sefer dönüşünü yapar iner. Bu karşı oyunu bir kelebek. Şimdi iner bu arada herhalde. Yok, yükseltmiş gene. Alçaktaymış, tamam bir dakika. Şimdi döndü. İnecek galiba. Ha, kırmızı kelebek indiyse posta dişi hemen iner. Çatıya kondu şerefsiz, neyse. Bakın bu şekildeler arkadaşlar. Oynattık. Bu uçum videosu değildi arkadaşlar. Öylesine bir video çektik. Dişi kaplanımız da burada. Kırmızı kelebek de yumurtaya bırakıp kalktı. Şu an hiçbir şey göremiyorum ben arkadaşlar. Kamerada gözüküyordur da. Gökyüzüne çok baktığım için şey oldum. Neyse. Bakalım.
Şuna bak şerefsize. Arkadaşlar dediğim gibi işte artık yani üst düzey kuşlar besleyeceğiz hani dediğim gibi. Hani o beyaz zaten arkadaşlar bildiğiniz kargaydı, ne olduğu bile belirsizdi. Kümesimden boşa yem yedirmenin bir anlamı yok. Bu takım arkadaşlar benim bakıcı adayım olduğu için bu karga takımım kalacak, postayla kelebek. Eşini bozmayacağım ben bunların. Hani bunları bakıcı yapacağım. Bakıcı kümesine koyacağım. Bunlar diğer kuşlarımın yumurtasını bunların altına süreceğim. Mesela orta follukta karabaş, en alt follukta Araplar. Arap'ın da dişisi geliyor arkadaşlar. Arap'ın dişisi yalnız ufak böyle. Daha yavrumsu bir şey. Yani gerçekten ama güzel kuşlar arkadaşlar. Cinsin iyisi arkadaşlar kuşlar hani. Bir takım karabaş, bir takım Arap, bir takım kaplan. Olduktan sonra tamam. Kaybolabilir bu arada. Bir dişi kaplan. Heh, tamam, çatıya kalkıyorsun. Uçma. Gel. Dişi uçmasın arkadaşlar. Kaplan erkek nasıl gümbür gümbür kur yapıyor. Gel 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 gel. Abi orada bunları da şey atayım. Çam yaprağı. Bunlar da bir kaplanlar da yuva yapar mı? Acaba bakalım. Ve yumurtada posta dişi yatıyor. Bakın böyle. Ay, bırak kalk kız yumurtadan. Fırla. Bakın arkadaşlar hani follukları da bu şekilde. Bu nasıl bir yuva yapımı ya? Ben arkadaşlar bunları bak ilk başta bunları hafiften koydu. Sonra ben kendim elimle koydum. Şimdi bak değiştirmişler arkadaşlar. Bu şekilde yuvarlak yapmışlar. Ortası tamamen boşluk. Neyse. Elimle de koyabilirim arkadaşlar. Gene bakarlar. Çünkü yumurtalar sallandığı için sıkıntı olabilir. Uçmasınlar şimdi de. Şey olmasın. Bakın bu şekilde. Bunlar böyle. Kaplanlar tekrardan şey yapacak. Tekrardan diyorum yani. Kaplanlarımız yumurta yapacak Allah'ın izniyle. Karabaşımıza da dişi geliyor. Altı kuş kalmış olacak burada.
Aa, ben bunları şey getirmedim. Çam yaprağı alıp geleyim hemen. Bak ben çıktım ya, şerefsizler hemen fırsat bildi. Geliyorlar. Çam yaprağını da şöyle şu araya sokmuştum. Bakın böyle poşetin içinde. Hemen bunu ben önlerine atayım. Videoyu duraklatayım ki sıkılmayın. Arkadaşlar umarım keyif alıyorsunuzdur izlerken. Çünkü videomuz uzun olmuş. Gel gel gel. Şu yabanileri de bir buğday atalım da arkadaşlar. Vallahi yabanilerden bıktık artık. Onlar bahçeye insinler. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Karabaşımız arkadaşlar bol lekeli böyle arapımsı bir dişiyle eşleyeceğiz. Şu anlık ama hani bakalım bir hayırlısıyla. Karabaşımız çünkü uzun zamandır eşlenmedi. Uzun zamandır arkadaşlar eşlenmeyen kuşlar küsedebiliyor bazen. Yani ne bileyim. Eşleyeceğiz nasipse bakalım. Allah'ın izniyle güzel güzel yavrular alacağız. Şimdi hedefim kaplanlar arkadaşlar. Kaplanlar bir an önce yavru yumurta bir yapsınlar. Bakarız devamına. Firar etme olayı olmazsa arkadaşlar yavru yumurta yaparlar zaten. Allah'ın izniyle inşallah. Bir an önce bakalım. Tabi arkadaşlar şu anda çok zayıflar gerçekten. Orada da arkadaşlar kelebek besleyen çok olmadığı için başka yerlerden alıyoruz. Çok uğraşıyorum ben. Ya Bursa'dan alıyorum ya İzmir'den alıyorum. Ya İstanbul'dan. Hani çok uğraşıyoruz arkadaşlar gerçekten. Bakın bu şekildeler kaplanlarımızdan çiftleşirler. Tek sıkıntısı arkadaşlar erken gagasında ufak bir şey var. O da büyük ihtimalle uçarken kendi şey ya dönüş yaparken yere çaktı ya da artık bir şeylik oldu, yamuldu, bilemiyorum arkadaşlar hani. Kendi folluklarını daha tam öğrenemediler bu arada arkadaşlar Kamiller. Yavaş yavaş öğrenecekler işte Allah'ın izniyle. Karabaş'ın ikinci folluğa giriyorlar arkadaşlar şu anda genelde. Hani zamanla zamanla derken kendi folluna girmeyi de öğrenecek.
Kümesimiz tıklım tıklım da arkadaşlar, hani çok şükür kümesimizi boşalttık, azalttık. Kuşlar tam çiftleşecek kaplanlar geliyorlar, full bozuyorlar çiftleşmeyi, bir şeylik oluyor. Hayvanlar bir rahat edemiyordu. Karabaş'ta kaplan erkek çok kötü kavga ediyor şu anda. Onları da ayırmamda fayda var. Gel, gel. Gel, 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 gel. Lan dişi kaplan kaybolacaktı. Durun. Ne oldu lan kaplan? Elim böyle bak gene oraya girdi ya. Heh, evet, dur şöyle bir çık. Kendi kendine öğrenecek arkadaşlar böyle böyle. Enis folluğa girmeyi. Kuyruk açımı falan mükemmel bu arada. Neyse Enis biz bir koyalım. Ne değişecek çok merak ettim. İşte dediğim gibi arkadaşlar zamanla zamanla derken folluğu da öğrenecekler, şeyi de öğrenecekler. Kümesten fırlayacak bu arada bir yandan. Geç folluğuna geç. Ya da neyse çok sıkmayalım. Ben kendim elimle koyayım. Folluğunu yavaş yavaş öğrendikten sonra yuva yapmaya başlar zaten. Bu arada kuşlara da bir banyo verelim ya. Bayağı mahvolmuşlar. Çatıya kalkar belki de. Bak yabaniler gene geliyor. Delirtiyorlar beni. Çık. Gerizekalı yabanileri arkadaşlar doyurmazsak geliyorlar, bizim kuşlarımıza salça oluyorlar. Ama böyle doyurursam onları aşağıya buğday atıyorum arkadaşlar. Doyarlarsa kuşlarıma hiç bulaşmıyorlar. Bu şekildeler arkadaşlar, yani sizlere böyle bu durumu göstermek istedim. Kuşların son durumlarını falan merak eden arkadaşlarımız çok oluyor. Hani gerek özelden olsun gerek şeyden olsun çok soranlar olduğu için.
Böyleler. Bu şekilde bu şekilde arkadaşlar kendi kendilerini öğrenecekler. Hala bak ikinci follo'ya girdi. Zamanla öğrenecektir bir iki gün içinde. Biraz orada dayak yesin arkadaşlar. O kendi follow olmadığını anlasın. Yoksa ben eğer ayırırsam her şey yaptığımda gene o follo'ya girer. Gel gel gel. Yani. O ne orada ya? Kırmızı bir şey var. Nar gibi, neyse. Bakın arkadaşlar, dişi kaplanda en büyük detay paçaları beyaz. Vücut rengi sarımsı böyle. Kamerada arkadaşlar bu kuş çok açık sarı gibi gözüküyor ama sapsarı böyle, görmeniz lazım. Gerçekten çok iyi. Hani en azından orijinal bir cins arkadaşlar yani. Dediğim gibi. Cinsinin çok çok iyisi. Kaplan dişi mükemmel dönüyor. Aldığım adam zaten şey dedi. Hiç salma hatta dedi. Direkt aldığın gibi vur makasa dedi. Uçacak bu arada, uçmasın. Uçarsa kaybolur. Bak şimdi. Dur. Ne oldu? Geç. Seni follow'un bura. Beni sevmedi hala. Neyse arkadaşlar, kuşlarımızın bütün bakımlarını yaptık. Yabaniler geldi gene. Bu arada burada da kendirimiz var. Kendir kabından örttükleri için artık balkona almıyor, koymuyoruz. Videomuzun da sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hoşçakalın, bay bay arkadaşlar.